Bombalı sürpriz şimdi açıklandı. Galatasaray, büyük İtalyan yıldızının transferine yakın. Bu büyük sürprizin tüm detaylarını takip ediyoruz ve sizlere burada en son bilgileri eksiksiz bir şekilde sunuyoruz. Eğer Galatasaray'a gönül vermiş bir taraftarsanız ve Aslan'ın en önemli son haberlerini kaçırmak istemiyorsanız, kanala abone olmayı unutmayın. Galatasaray, Avrupa'yı fethetmek için durdurak bilmeden çalışıyor ve şimdi büyük bir İtalyan yıldızının transfer teklifi masada. Sarı Kırmızılı kulüp, birçok transferle herkesi şaşırttı, ancak durmuyorlar. Kararlılıklarıyla yeni bir hedefleri var ve bu hedef takımlarını daha da yükseltebilecek bir oyuncu. Stratejik bir hamleyle Galatasaray yönetimi ağırlığı olan bir öneri aldı, Manuel Locatelli. İtalyan futbolcu, Juventus forması altında adını duyurdu ve şimdi tüm dikkatleri üzerine çekiyor. Galatasaray, her zaman detaylara dikkat eden ve transferin başarısını sağlamak için çalışan bir ekip olarak, 25 yaşındaki bu orta saha oyuncusunun potansiyel transferinin maliyetini dikkatlice değerlendiriyor. Ekip, Locatelli'yi kadroya eklemeye istekli, ancak maaş koşulları tatmin edici olmalı. Locatelli, geçtiğimiz sezonda Juventus formasıyla 49 maça çıktı ve 2 asist yaparak yeteneklerini gösterdi. Mevcut sözleşmesi 2026 yılında sona erdiği için görüşmeler hız kazanıyor. Ve siz Galatasaray'a gönül vermiş taraftarlar, Locatelli'nin olası transferini nasıl buluyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın, çünkü sizin görüşleriniz Galatasaray için çok önemli. Cimbom'un en önemli haberlerini almaya devam etmek için bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.